Merhaba arkadaşlar, eee, Minecraft bir nokta sekiz Versions Survival'a hoş geldiniz. Bu Minecraft bir nokta sekiz Survival Versions'ın eee, birinci bölümü, bir nokta sekiz oynayacağız işte. Ki birinci bölümde normal Minecraft Survival çekmiştim. Saat neydi? bir yedi iki idi. Saat nereden çıktı lan? Eee, bir yedi iki idi. Şunları alalım. Şunu kömürü de alalım. bir yedi iki idi. Bu bir nokta sekiz. Aa, özel olarak çektim bu seriyi. Çekiyorum. Şimdi Şimdi eee, can sıkıcı olmasın diye ben biraz şey yaptım. Ne yaptım? Geliştim. Aynen. Eee, şimdi şu kömürler falan var ama şunları alalım. Hani kaybolmayayım diye şuraya bir tane bak bak. Dur bakayım. Tamam. Bakalım neydi? Neydi? Spawn point. Ha. Aynen bura. Şimdi altmış dört, altmış dört, elli altı. Şimdi şuraya bir tane kule yapalım. Buraya, şuraya, tam şuraya spawn point at, spawn point attım. Niye? Çünkü şey olmasın. Ee, kaybolmayayım. Hani ölsem de oraya gideyim diye. Şimdi şöyle her taraftan bakınca görünebilen bir kule mi diyeyim? Onun gibi bir şey yapalım. Şu altmış dörtlüğü bitirelim. Ondan sonra yanlara falan gideriz. Aa, görüş mesafesi iki olduğu için. <laughs> Hani video kaydına aa başladı. Aa, hayır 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 hayır. Aa. Levellerim hep gitti. Keep, keep inventory, aa, keep inventory mi yapsaydım acaba? Dur yapayım.
Dur. Nasıldı? Keep inventory true. Tamam. Artık yüksekten düşsem de eşyalarım gitmeyecek. Şimdi şunun yanına hemen şöyle çıkalım şuraya. Ölsem de hem evimde doğacağım, eee, hem de eşyalarım gitmeyecek. Minecraft'ın bu, bu şeyini, özelliğini seviyorum işte. Bakalım. Şöyle şöyle şöyle. Burayı gözlem kulesi <laughs> ne yapsam acaba lan? Olabilir aslında ha. Bir şöyle şu yanlara iki kare gidelim. Bir, iki. iki blok. Kare nereden çıktı? Ben bunu buraya niye koydum? Kıramam da. Ay senin. iki blok. bir, iki, bir, iki, iki. Ah. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. <clears throat> Sesim geliyor mu tam bilmiyorum. Ama hani bağırmaya çalışacağım. bir, iki, bir, iki, bir. Tamam, şuraları yapak. Okey. Güzel oldu. Ay, düşecek mi lan? Şöyle şuraya gözlem kulesi. Ben bu oyunun kasmaması için ne yapmam lazım ya? Kod mod falan da yazdım. Neyse. Beyler görüşürüz, ben gidiyorum. Wow. Yenilendi o. Bakın. Eşyalarım hep yerimde. Neyse. Şimdi şu kırık taşları at. Benim bayağı bir şeyim vardı. Neyim vardı? Odunum. Ben o odunları ne yaptım? Şunları al. Ha, bir nokta sekizde, e, bir nokta sekiz versiyonunda hani koyunları kestiğinizde koyun eti geliyor. Şimdi benim sekiz tane yünüm var. Şunları at. Tahtalardan.
Lan. Şimdi bir tane yatak. Yatak için ayrı bir yatak odası yapayım mı? Hadi yapayım. Şimdi şu kazmalara dur. Daha hiç madenim yok. Tamam. Hani küçük bir yer yapacağım böyle yatak odası için. Tamam. Hani ben geniş alanları çok severim. Çünkü daracık alanda ne yapacağım? Baksana, ben o yüzden böyle uzun uzun kazdım da. Görüyor musunuz bilmiyorum. Dur bakayım. Ayarlar. Aa, barışçılar niye lan? Normal. Bir de ayarları. Parlaklık parlak. Tamam. Şimdi daha çok kastı ama olsun. <laughs> Ne oluyor lan? Minecraft kafayı yiyor. Kırdığım bloklar yeniden geliyor. Aa. Şu yanlara doğru bir kazıyım. Sonuçta yatak odası büyük olacak. Dışarıya ev yapmayı düşündüm ama fazla nasıl, e, uzun değil de. Ne diyeyim? Kaynaklarım falan gider, biter yani. Tamam. Şimdi bunu kullan. Kaynaklarım biter diye hani ağacım ağacım hani bir daha kesmeye düşünüyorum. O yüzden şey yaptım, evin hani dağın dağ değil de böyle bir şeyin içine kazdım. Şu yanlara da kazayım. Bir saniye, bittiğinde e, yeniden geleceğim. Evet, geldim arkadaşlar. E, şimdi bir bura var. Bir de şu yatak odası var. Başka odalarda yapmayı düşünüyorum tabi, dağın büyüklüğüne bağlı. Bağlı. Şimdi kapıyı al. Şöyle şöyle. Gizlimiz saklımız var yani. Gece ise ben yatayım. Aa, sabah mı olmuş? Ben kazana kadar sabah olmuş.
Hmm. Şimdi hani Murat abi G F'yi herkes biliyordur. Hani onun ilk kanalı vardı ya, ee, Zıkkım tadında diye. O kendine şey yapmıştı. Ne yapmıştı? Hani kurallar falan koymuştu. Tar hani ağaç şey yapacağım. Ağaç çiftliği yapacağım. Yok hani normal çiftlik yapacağım falan filan. Ben de onun gibi hani kurallar koymayı planlıyorum. Şimdi neyden başlayalım? Geniş bir alan açıp ee, ne yapalım? Dur bakayım. Ağaç çiftliği mi yapalım? Ne yapalım? Ağaç çiftliği yapalım. Hadi. Lan gir mal gir. Oğlum. Hı. Şimdi şu elimdeki gereksiz şeyleri atayım ben. Taş kazma. Çapa. Yok ya da tarımla uğraşalım. Şimdi baltaya ihtiyacımız olacak. Neden? Şu ağaçları keseceğim. Yaprakları falan dökülsün onların. Ee, kılıca bir bakalım. Alalım yine de. Kürek lazım. Dur bir. Şey yapalım. Ya da ben baştan şöyle balta, kürek. Lan. Haydi. Bunun yaprakları kendi kendine dökülür zaten. Ne kadar küçük ya bu ağaçlar. Şimdi şu ağaçları keselim, kendi kendine dökülsün onlar. Zaten dökülüyorlar. Ee, çakmağım olsa yakardım. Öyle söyleyeyim. Ormanları yok etmiyoruz yani. Gerçekte ormanları yok etmiyoruz. Oyunda yok ediyoruz. Yok ediyoruz. Ben ormanları çok severim şahsen.
Şimdi tarım ama bizim a ne yapmamız lazım? Şey yapmamız, ne yapmamız lazım? <laughs> Demir bulmamız lazım kova yapmak için. Al mantarı. Şimdi bunun yanına yata, yanına da yapabilirim. Ya da direkt böyle yapayım. <clears throat> Şimdi şunları düzeltmekle yok. Blok koyayım ben. Şu toprakları biraz toplayayım. Direkt şeyin şu gölün üzerine yapacağım. Şimdi toprak. Hmm. Ben biraz daha toplayayım ya şuralardan. Tamam, şuradaki kumları mumları. Şu yerleri kapatmak için. Tamam, neyse. Şimdi kum. Bir saniye giriyorum. Evet arkadaşlar, yeniden geldim. <laughs> Bu sefer yanımda birisini getirdim. <laughs> Kardeşim. Göstermek isteyeyim. Şöyle. <laughs> Oy, kendisini çok severim. Lan. Bir dur. Zeynep bir dur. Tamam, şu toprakları falan hepsini toplayalım. Zeynep ne yapıyorsun? Kendi, kendi çapında uğraşıyorum. Zeynep dur, klavyeyle uğraşma. <laughs> Dur. Tamam sen dur burada. Üzerinizde bebek varken <laughs> Üzerinizde bebek varken hareket etmek ne kadar zorlaşıyor biliyor musunuz siz?
otuz yedi tane ağacımız var. Vay be. Ha, o- odunumuz var. Ne ağacı? Şimdi ben şöyle lan ne toprağı? Ee, ne kumu? Toprak. Şimdi ne oldu Zeynep? Ah. Tamam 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 tamam. Dur. Dur dur. Ya dur. Ah dur. Dur. Klavyeye mi basacaksın? Al bas al. Al videoyu durdur. <laughs> Ne oldu ne oldu? Ne oldu? Al al. Ya al bununla oyna. Hadi eski kulaklığınla oyna hadi. Hadi bak. Bak kablosunu kemir hadi. Of. Kendi kendine mi düştü lan o? Odun. Wooden. Şimdi. Ya niye ikide bir yanlış yere blok koyuyorum ya? Tamam. Şu şu şu. Şu şu şu. Şu şu şu. Şu. Ha. Şimdik. Acaba bunları kırsam? Neyse ya. Üf. Şimdi. <laughs> Zeynep dur. <clears throat> Tamam. Şimdi bu şöyle şu koyu olanlar hani nasıl diyeyim, sulanmış. Ne olmuş? Su. Kız kulaklığı mı yiyorsun? Kulaklığı tüh Allah bela. Ah! Dur sen at şunu. Al bunu al.
<clears throat> Şimdi şunlardan tohum çıkartmaya bakacağız. Bunlardan çıkıyor muydu? Normal çimenlerden çıkıyordu, bunlardan çıkıyor mu? Aa evet çıkıyor. Zeynep dur. Zeynep al al. <clears throat> Of. Ah! İske <laughs> skeleton. Lan! La yürü git. La yürü git. Pezevengin evladı. Ben gidiyorum. Aa dur. Oha! Tam kafadan ok yemişiz lan. Pişmiş koyun eti. üç doyuruyor. Olsun. Yatalım. Zeynep al al. Al Zeynep al. Kaç yirmi dakika olmuş. Ee, şimdi dur. Benim şurada to lan. İki tane tohum var. Senin yanman gerekmiyor mu lan? Aa, doğru. Lan geri git. Pezevenk. Örümcek. Canım. Ne yapıyorsun lan? Pezevenk. Aa dur. Şunların hepsini. Ay. Çocuk düşüyor zannettim ya.
Koyun var. Dur şunun etini alayım. Koyunlardan et çıkması bence çok güzel. Hani önceden koyun vardı. Et şey inek bulamıyorduk. Et falan yiyemiyorduk. Hani yiyecek kaynağımız yoktu. Şimdi koyunlardan et çıkıyor ya. Çok güzel bir şey. Ama yine inek bulamıyoruz. Biz neredeyiz acaba? Bir bakayım şimdi. Şunların hepsini toplayalım hadi. Nereye gittiğimi bilmiyorum ama. yirmi tane olmuş. Az. Neyse dur şu ilerlere gideyim. Ben neredeyim şu anda? Bir bakayım. Ayarlar, video ayarları. Görüş mesafesi on altı chunks. Wow. Ne oluyor lan? Lan kapat kapat. Niye normale döndü şimdi? Döndü şimdi? Ölsem mi ki? Zaten keep inventory true yaptım. Bir şey olacak da yok zaten. Bir şey olacağı da yok zaten. Tamam Zeynep sus tamam. Oh. Oy. Ay mikrofon geldi. Ay dur şöyle kamerayı göstereyim ben. Ah. Ay. Daha çok Minecraft Survival, e, bir nokta sekiz versiyon Survival'ın <laughs> gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Şimdilik görüşürüz.